Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz de iyiyiz. Akvaryumumuzdan kısa bir görüntü. Girişte ufak da olsa bir akvaryumdan görüntü almak istedim. Dün akvaryumumuzun dip çekimini yaptık. Yani 10 günde bir dip çekim yapmaya çalışıyorum. Bu görmüş olduğunuz hava motorumuz, kabarcıklar çıkaran hava motorundan gelen kabarcıklar bunlar. Evet, dış motorumuz da var. Arkadaşlar, akvaryumumuzun görüntüsü bu şekilde. Lepistes balığı var, karidesler var, çöpçülerimiz var. Artı bir de vatozlarımız var. Bakın şunlar da vatoz yavruları. Neyse arkadaşlar, biz kuş kanalıyız. Gelelim muhabbet kuşları konumuza. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Sizlere duymuş olduğum bir konu hakkında konuşmak istiyorum, bahsetmek istiyorum. Kocaeli'nde izleyicimiz Savaş abimiz var. Kendisine rainbow erkek yollayacağız bir tane. Bir tane de akrabası varmış. Kendisini tanıdı. O istedi bir tane. Ona göndereceğiz. Yani demek istediğim şu, abimizin akrabası oradaki pet shop'tan bir tane erkek almış, muhabbet kuşu almış. Zannedersem erkek muhabbet kuşu da yaşlıymış. 2-3 yaş civarlarındaymış. Yani bu kuşları abimize yavru diye satmışlar. Nasıl satmışlar? Kanatlarını kesmişler, kuyruklarını kesmişler. Yani onları keserekten onlara yavru muhabbet kuşu diye satmışlar. Abimiz mağdur olmuşlar yani. Yani bir mağdurluk yaşamışlar. Biz de elimizden geldiği kadar kendilerine uygun yollu da olsa rainbow erkek yollayacağız. İki tane rainbow erkek göndereceğiz. Abimiz mağduriyet yaşamış pet shop'tan kaynaklı. Bütün pet shop'lar aynı değildir. Yani bunun içinde işini güzel yapanlar, Allah korkusu olanlar bunlar da var. Yani işini kötü yapanlar, ne bileyim para için muhabbet kuşunun kanadını kesip, kuyruğunu kesip yavru diye satan pet shop'lar bile vardır. Dediğimiz gibi bütün pet shop'ları aynı kategori içerisine sokmuyorum. Ben pet shop'lardan kolay kolay alışveriş yapmıyorum. Bunun içerisinde iyi olanlar da vardır, mutlaka vardır. İyi insanlar vardır. Üreticilerin iyisi kötüsü olduğu gibi pet shop'ların da iyisi kötüsü vardır. Yani benim demek istediğim olay insanın kişiliğiyle alakalı, insanın insan olmasıyla alakalı bir durum. Abimize rainbow göndereceğiz. Arkadaşlar karşıda bir tane mavi var yemliğin üstünde. Onu abimize göndereceğiz. Şu grilerden bir tanesini de kendisine göndereceğiz. Bunları biraz uygun saydım. Bir de geçenlerde Facebook'tan rainbow takım sordum. Rainbow takımın fiyatına 2500-3000 TL dedi. Yani bizim rainbow'lar gibi değil. Onlar biraz daha renkli böyle. Mor renkleri ağırlık olan bir renkte. Yani şu mavi andırır bir renkleri vardı.
Yani abimiz bize 2.500-3.000 lira dedi. Ben Rainbow takımlara 2500-3000 lira vermem. Onu alana kadar Japones, Racing alırım. Veyahut da Show alırım. Rainbow yerine Show alırım. Bunların piyasası daha çok. Dediğimiz gibi her üreticinin kendine ait fiyatları vardır. Kaliteli kuşların yüksek fiyatları vardır. Yani yerli muhabbet kuşlarının kendine göre fiyatları vardır. Yerli muhabbet kuşları fiyatları da değişkenlik gösterir. Show Jumbo, Jumbo, Japones bu muhabbet kuşları da fiyatları değişkenlik gösterir. Dediğimiz gibi her üreticinin, her pet shop'un, her insanın kendine göre ait satmış olduğu bir fiyat çerçevesi var. Ben elimden geldiği kadar takipçilerime, izleyicilerime fiyat konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani yüksek söylemiyorum dostlarım. Yani ben yardımcı olmak amaçlı sizlere bunu yapıyorum. Yani yardım olma amaçlı sizlere böyle bir uygulamayı yapıyoruz. Arkadaşlar bugün hangi konulardan bahsedeceğiz? Dostlarım, Japonesleri yeme düşüreceğim. Burada iki tane Japones yavrumuz var. Bakın onlar aşağıya atlamışlar. Bunları yeme düşüreceğiz. Artık bunların ayrı kafese almanın vakti geldi. Burada kaç tane kaldı? Burada bir tane sarımız var. Bir tane de şurada var. Bakın dostlar, iki tane sarımız var. Sarıları şu an için satmıyorum. Bilginiz olsun. Sarı Japones muhabbet kuşlarını satmıyorum. Çünkü kümese ayıracağım. Kümese ayırmam lazım. O yüzden dolayı zaten 4 tane sarı muhabbet kuşunu kaybettik. Bunun da tüyleri böyle yolunmuş. Yani bilmiyorum bunu erkek kuş mu yoluyor? Yani şu erkek kuşun yolduğunu düşünmüyorum ya. Çünkü bu hayvanlar bunlara bakıyor. Böyle bir şeyle karşılaşmadık ama yani bu hayvanın tüylerini yolmuşlar ya. Yani bu hayvanın kaderi yok. Üst katta Japoneslerimiz vardı. Bu hayvanlar yavruların tüylerini yoldular. Onların böyle bir huyu yok. Yani daha önceden edinmiş huyu da yok. Bunların yolmasındaki sebep yuva hazırlamaktı. Yuva hazırlamak istediği için yavruların tüylerini yolmuşlardı. Biz de o yavrumuzu aşağıya taşıdık. Yani aşağıya taşıdık ama oradaki erkeğimiz de yolmuş. Hayvanın tüyü kalmamış. Evet, bu takımlar yuva hazırlığında. Bunlar da yuva hazırlığında. Arkadaşlar bu takımlarımız da yuva hazırlığında. Evet, burada dişimiz yok, erkeğimiz var. Bu yavrularımız yeme düşünce bunun yanına bir tane dişi ayarlayacağız. Dişi Japones ayarlayacağız. Evet, bunların yakın zamanda bir iki tanesini yeme düşüreceğiz. Bakın yeme düşecek olanlar bunlar. Bir de tepeli takımlarımız var. Onların yavrusu var arkadaşlar. Evet, erkeğimizi ayırdık. Erkeğimizi çiftleşmek istediği için ayırdım. Yumurtalara zarar vermesin diye ayırdım. Çünkü erkeğimiz bayağı bir kızgındı. Tekrardan çiftleşmek istiyordu. O yüzden dolayı da yuvadan ayrılmıyordu. Yuvanın içinden ayırmıyordu. Ben de onu ayrı kafese aldım. Yanına da bir tane dişi muhabbet kuşu attım. Japones.
Evet, burada da rainbow'ların yavruları var arkadaşlar. Az önceki bahsetmiş olduğumuz rainbow'ların anne babası bunlar. Belki Savaş abimiz anne babasını merak eder rainbow'ların. Bunların altında 3 tane yavru var. Bu 3 tane yavru hangisinin olduğunu bilmiyorum. Belki Japones sarı delfilerin yavrusu da olabilir. Veyahut da jumbo tepeleri kaydırmıştık yumurtalarını. Onların yumurtası da olabilir belki. Evet, bizim rainbow'larımız bunlar. Belki 2,5-3 bin lira etmez ama bizim gönlümüzde daha çok fazla değere sahiptir. Evet, burada bir tane jumbo erkeğimiz var. Onu yeme düşüreceğim. Yani 1-2 gün sonra almayı düşünüyorum. Bunun yanına da dişi jumbomuzu atacağız. Bunları tekrardan yeni bir kuluçka, yeni bir eş dönemine hazırlayacağız bunları. Bugün Teknomin verdim. Muhabbet kuşlarımızın sularında Teknomin var. Arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın önünde Teknomin sıvı mineral premixi var. Yani bunun içinde çinko var, mangan var, demir, bakır, kobalt, selenyum, fosforik asit, sodyum klorür, kalsiyum, magnezyum tarzı birden çok mineral var. Sıvı mineral diye geçiyor. Bunu bize Biyolog Kuşevi Tamer hocamız tavsiye etmişti. Onun tavsiyesi üzerine aldık. Biyolog Kuşevi Tamer hocamız demişken onun kuşları burada zaten. Onunla ilgili bir sıkıntımız var. Arkadaşlar, dün muhabbet kuşumuz ayağını buradaki kafese sıkıştırmış. Kapının önüne sıkıştırmış. Hayvan asılı kalmış. Yani asılı kalmış. Fark ettik ama hayvanın ayağına tedavi uyguladım. Batikon sürdük. Bakın ayağının bir tanesi ağrıyor, basamıyor. Yani bakalım, bunları Tamer Hoca'ya ayırmıştık. Onun ayağı sakat kalırsa, düzelmezse onun yerine başka bir dişi Tamer hocamıza ayırmayı düşünüyorum. Çünkü onu göndermem bu şekilde. Evet, burada da erkek Japoneslerimiz var. Renkleri falan da çok güzel. Arkadaşlar, Sefa hocamıza YouTube'da Evde Muhabbet kanalı Sefa hocamıza bir tane tepeli erkek ayırdık. Erkeğin bir tanesi bu. Karşınızda görmüş olduğunuz. Diğer erkeğimiz ise şurada uyuklayan, bakın uyku pozisyonunda olan erkeğimiz. Bunları Sefa hocamıza göndereceğiz. Bunları Sefa hocamıza ayırttık. Onları 1-2 ay içinde hava şartları biraz düzeldiğinde onları Ankara'ya Evde Muhabbet kanalı Sefa hocamıza göndereceğiz. Bakın şurada dişimiz var. Jumbo tepeli dişimiz var. Hayvanlar kuyruklarıyla oynuyorlar birbirlerinin. Japones dişimiz var burada da. Bunları salmaya attığım zaman tüyleri, kanatları böyle tel tel oluyor. Tahriş oluyor. Salmadaki muhabbet kuşlarının tüyleri, kuyrukları böyle tel tel olur. Tahriş görmüş olur. Bunun sebebi birinci olarak kafes tellerine sıkıştığı için, yani kafes tellerine falan geliyor. Çoğunluk olarak da muhabbet kuşlarımız birbirlerinin kuyruklarını yiyorlar. Yani muhabbet kuşları birbirlerinin kuyruklarını yiyerekten onun için böyle tel tel duruyor bakın. Yani bunun kuyruğu da öyle.
Yani şunu yeni attık. Bakın bunun kuyrukları şu an sağlam. Onun kuyruğu da yakın zamanda yine tel tel olacak. Salmamızdaki muhabbet kuşlarımızın durumları da bu şekilde. Çok şükür kümesimizde sıkıntı kalmadı. Sıkıntıların çoğundan kurtulduk. Kümesimizdeki sıkıntı mamadan kaynaklıydı. Onu daha önceki videolarımızda bahsettik. Yine söylemiş olduk. Arkadaşlar burada 3 tane jumbo tepeli erkeklerimiz kaldı. Yani bunları Siirt'ten bir tane asker kardeşimiz var. Anıl kardeşimiz. Bir de İstanbul'dan bir abimiz vardı. Onlar soruyordu. Almak isterler. Bunları da onlara göndereceğiz. Gönderim yapacağız. Jumbo erkeklerimiz de o şekilde. Bunların altına yumurtaları kaydırdım. 6 tane yumurta var. Burada yavrumuz yok. Yavruların hepsini yeme düşürdük. Bu hayvanlar kuluçkaya yatıyorlar tekrardan. Burası da erkeklerimizin olduğu koğuş. Erkekler koğuşu. Yani 8-10 tane yakın erkeğimiz var burada. Erkeklerin hepsini buraya aldım. 60-35'li kafesteki erkeklerimiz bunlar. Bir de salmamızdaki muhabbet kuşları var. Bunların çoğu dişi, dişi salması da diyebiliriz. Yani bu şekilde üretime devam ediyoruz. Muhabbet kuşlarımızı, yavrularımızı salmaya atıyoruz. Onların gelişimlerini salmada takip ediyoruz. Salmaya atılan muhabbet kuşları biraz daha iri boya ulaşırlar. Biraz daha iri olurlar. Bakın jumbo erkeğimiz yaklaşık olarak 5 aylık civarlarında. Yani onun vasfına bakın. Neredeyse bir şov başlangıç vasfına gelmiş. Şunu şöyle yakından çekeyim. Arkadaşlar muhabbet kuşlarına nasıl güzel baktığımı canlı canlı görmüş olun siz de. Evet dostlarım, elimizden geldiği kadar muhabbet kuşlarına kaliteli güzel bakmaya çalışıyoruz. Yani bu hayvanları doğal beslemiyorum. Doğal beslemiyorum. Bunlara takviye yapmak zorundayız. Mecburuz. Yani bunların kursak mantarını, iç parazitini, iç mantarını, dış parazitini, A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Bu hayvanları kafes ortamına, kafese hapsediyorsak bunlara bakmak boynumuzun borcu. Nasıl baktığımı az çok biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için eski videolarımızdan muhabbet kuşlarına kullanmış olduğum ürünler var. Oradaki videomuzu izleyerek muhabbet kuşuna nasıl baktığımı görmüş olursunuz dostlarım. Evet, yavrumuz var burada. Japoneslerin yavruları var. Jumbolar bakıyor Japoneslerin yavrusuna. Temizlik yapmıştık. Follukları falan temizledik. Etrafı da temizledik, süpürdük ama bakın yine her taraf toz olmuş. Az önce süpürdüm. Bu da bir günlük olmadı dostlar. Bu temizlik bir gün olmadı. Bir günlük temizliğin sonucu bu şekilde. Tavalları temizledik ama tavalarımız yine batmış vaziyette. Rainbow'lar hep dağıtmışlar. Yani buradaki takımlarımız da yuvaya girip çıkıyor. Yani bunu da gördük. Bunlar da yuva hazırlığında. Bir yeni gelişme de burada var dostlarım. Jumbo erkeğimiz, onun dişisi var. Albino kırmızı göz dişimiz var. Bakın bunlar tekrardan kuluçka hazırlığında. Bir tane yumurtası var bunların. Maşallah bereket versin.
Evet, fanımız da çalışıyor. Muhabbet kuşları odamızın havalandırma sistemi de güzel. Temiz bir hava var, temiz bir ortam var. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirler. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Evet dostlarım, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum dostlarım.